Lütfen bana hayır deme.
Aa, Timur Bey, şey, a, a, buyurun lütfen.
Demek arkadaşım buymuş. Yanında olmak için işe gelmediğin adam. Bana yalan söyledin.
Yalan mı söyledi? Ne yalanı? Felak'la olan ilişkinden ötürü sen bu evin damadı ve oğlusun. Aynı şekilde Kinza abla üzerinden o da bizim yakınımız. Dahası annem ona her zaman oğlum der. Sen ve Kinza abla istediğinizi düşünün.
Sen sakın araya girme, tamam mı? Bu benimle abim arasında.
Ne yapabilirdim? Sen söyle bana Timur. Nesrin teyzenin durumu yine birden kötüleşti. Ben tam şirkete varmak üzereydim. Sonya o telaşla beni arayıp yardım istedi. Bir, bir, biri senden bu durumda yardım istese sen ne yapardın? Ona hayır mı derdin?
O anda hızla hastaneye gelmen, doktorla konuşman... Sen benim annemi ölümden kurtardın. Hayatım boyunca bu iyiliğini unutmayacağım.
Bana inanmıyorsan Nesrin teyzenin dosyasına bak, o zaman anlarsın. Bir kriz daha geçirdi. Kurtulması mucizeden başka bir şey değil Timur.
Senin için mucize olduğu şüphesiz abi. Bu yüzden hastanede değil burada seninle oturuyor.
Timur, bana inanmıyor musun?
Arayıp haber verseydin o zaman belki sana inanabilirdim abi. Felak'ın reçetesi Nesrin teyzenin çantasındaydı. Onu bana getirir misin lütfen?
Aa, evet, aa, reçeteyi biliyorum. Onu bir kenara koymuştum. Gidip getireyim.
Sen burada kal abi. Bu insanların sana ihtiyacı olabilir.
Hayır, ben de çıkmak üzereydim.
İşte reçeteyi getirdim. Aa, Süheyl abi gitti mi?
Gitti. Ben böyle çıkıp gelmeseydim muhtemelen kalırdı.
Sana kalmış. İstediğini düşünebilirsin.
Sen söyledin. Abimin bu evle ilişkisi neyse benim de o. Beni arayıp haber verebilirdin. Senin yüzünden evimizde çıkan sorunları iyi bilmene rağmen yine de Süheyl abimi aradın. Bak seni uyarıyorum. Abimin yakasından düş, yoksa... Yoksa seni doğduğuna pişman ederim.
Aptal. Bir anda her şeyi mahvetti. Ne güzel tam yerine gelmiştik.
Sonya kızım, ne yapıyorsun sen? Delirdin mi sen? Ne oldu yine? Söyle, sana teklif yaptı değil mi? Eğer adamsa bundan bir daha geri adım atmaz artık.
Anne, Allah bilir o lanet olası kardeşi her şeyi duymuştur. Ne kadar soğukkanlıdır bilirsin. Yüzünden bir şey okumak zordur. Gidip Kinza'ya her şeyi anlatırsa ne olur? Anne, Süheyl bu eve bir daha gelemez artık.
Sen gerçekten sersemsin.
Erkek ruhu hakkında fikrin bile yok. O adam sana aşık. Eskiden buraya Kinza'ya haber vermeden gelirdi. Hala da habersiz gelmeye devam ediyor. Allah nasip ederse göreceksin. O adam seninle evlenecek.
Ne bileyim, avucumda servet çizgisi var mı onu da bilmiyorum. Yoksa eğer bütün kutsalım üzerine yemin ederim ki bıçağı alır bu eli doğrarım.
Böyle söyleme çocuğum. Niçin boş yere kendini bu kadar üzüyorsun? Bak, ben Süheyl'in gözlerindeki o pırıltıyı gördüm. Bundan emin ol. Kinza'nın öfkesi onun umrunda bile olmaz artık.
Bırak artık anne. Bana böyle boş umutlar vermene ihtiyacım yok. Felak gibi bir kaderim yok benim. Timur'un ne yaptığını gördün. O reçeteyi almak için koştur koştur buraya geldi. Felak'ın üstüne titriyor. Onu ne zaman o evde görsem öfkeden ne yapacağımı bilemiyorum. Resmen kan beynime sıçrıyor anne. Keşke onun yerine beni düşünebilseydin. O zaman Süheyl için bu kadar uğraşmama gerek kalmazdı.
Tamam kızım, unut bunu artık. Dualarım seninle, üzme kendini. Sonya canım, ne yap ne et beni Zülfü'yle görüştür. Onun için o kadar endişeliyim ki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.